Efendim, gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerilim sürerken Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'ın Ankara'da önemli bir konuğu vardı. Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Kerim Veliyev, Orgeneral Gürak'ı ziyaret etti. İki komutanın gündeminde bölgesel ve uluslararası gelişmeler yer aldı.
Gayrimeşru Ermeni güçlerce Karabağ'da düzenlenen sözde seçimler, Azerbaycan-Ermenistan arasında bölgedeki gerilim.
Tabii bölgeyi sükunete davet etmekten başka çaremiz yok. Fakat tabii burada özellikle Hankent'te, Karabağ'da şu anda atılan bu adımlar doğru adımlar değil. Yani bunu kabullenmek mümkün de değil.
Türkiye bölgedeki tansiyonun düşürülmesine yönelik adımlar atıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la da telefonla görüşeceğini belirtti. Diplomasi trafiği sürerken Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Kerim Veliyev'le görüştü. Orgeneral Metin Gürak, Azerbaycan Genelkurmay Başkanı'nı Genelkurmay Başkanlığı'nda resmi törenle karşıladı. Her iki ülke milli marşlarının çalınmasının ardından Veliyev, onur kıtasını selamladı. Törenin ardından Genelkurmay Başkanı Orgeneral Gürak ve Azerbaycanlı mevkidaşı Veliyev karargahta görüştü. İki komutan askeri alandaki ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulundu.
Efendim, dikkat çekici bir tatbikatla devam ediyoruz. Ermenistan'la Amerika Birleşik Devletleri Erivan yakınlarında askeri tatbikat yapıyor. İki ülke arasında ilk kez düzenleniyor bu tatbikat. yirmi Eylül'e kadar da devam edecek. Eagle Partner iki bin yirmi üç tatbikatına seksen beş Amerikalı askerle yüz yetmiş beş Ermenistan askeri katılıyor. Tatbikatın amacı Ermenistan birliklerini uluslararası barış gücü misyonlarına hazırlamak olarak açıklandı. Tatbikat Rusya'nın tepkisini çekti tabii. Kremlin faydasız olarak nitelendirdiği tatbikatın bölgenin istikrarına fayda getirmeyeceğini vurguladı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da saldırgan bir NATO üyesinin Güney Kafkasya'ya girmeye çalışmasını iyi bir şey olarak görmüyoruz ifadesini kullandı.